Şunu al istersen.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Bir dakika hocam. Hemen haber verecekler.
Seni biraz sola alabilir miyiz?
Evet, kaybettik. Sadece oyunu kaybetmedik. Tahmin ediyorum ki ligde kalma umutları da hemen hemen imkansıza yakın bir durumdayız. Dolayısıyla öncelikle tüm Denizlispor camiasından, taraftarlarından, kamuoyundan özür diliyorum. Kendi adıma, ekibim adıma ve oyuncular adına. Her ne kadar 3 hafta olmuş da olsa buraya geleli büyük bir mücadeleye girmemize hazırlandık. Oyuncularla birlikte bu kötü durumdan çıkmak için büyük bir mücadele içerisine girdik ama çok kısa keseceğim. Şunu söyleyebilirim. Bu kadar önemli bir yani kümede kalmak istiyorsunuz, zor durumdasınız ve müthiş bir mücadeleye girmişsiniz. Bu mücadelenin bu kadar sönük olmaması gerekiyordu. Bu kadar düşük reaksiyonlarla oynanmamış olması gerekiyordu. Maçın çok az bölümünde, 2 haftadır öyle, maçın çok az bölümünde oyuna ortak olabiliyoruz. Dolayısıyla bunun çok uzun zamanda araştırılması gereken bir konu olarak da söylemiyorum ama bu başarısızlığa kısa süreli de olsa ortak olduk. Ama şu var, söylediğim gibi oyuncularımızdan çok daha büyük fedakarlık, çok daha büyük saha içerisinde mücadele, kaybederken dahi çok ciddi şekilde mücadele ederken kaybetmiş olmanız gerekirdi. O anlamda oyuncularımızı şey yapıyorum tabii ki, hep birlikte biz de bu geminin içindeyiz. Kendimizi soyutlamadan eleştiriyoruz. Geçmiş olsun diyorum. Matematiksel bilmiyorum yani kurtarma umudumuz var mı ama tüm camiadan özür dileyerek geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.
Geçmiş olsun hocam.
Hayırlı.